Asil ve yedek listesidir. Yönetim Kurulu Asil: Metin Gündoğdu, Esma Adar, Tuncer Lakay, Çetin Kaya, Recebi Sefa Ertoğlu, Mesut
Teşkilatların çok olması bölünmüş olmak demek değil. Teşkilatların çok olması bizim örgütlü bir toplum olmamızdan kaynaklanıyor. Ve biz Kırım Tatarlar örgütlenmeyi seviyoruz. Nerede, hangi safhada olursa olsun örgütleniyoruz. Güçlü ve doğru örgütler meydana getiriyoruz.
Beraber birlik ve beraberlik içerisinde Kırım Milli Davasını hep birlikte yürüteceğiz. Allah mahcup etmesin, hayırlı uğurlu olsun.
İncelemenin ait olduğu yıl 1-1-2023, 31-12-2023. Rapor düzenleme tarihi 31-1-2024. Raporun yönetim kuruluna teslim tarihi 31-1-2024.
Müracaat eden yoksa bu listeyi oyluyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle liste kabul edilmiştir.
Kırım Derneği'ne de çalışmalarında başarılar diliyorum kendilerine de. Bizim de üzerimize düşen ne görev varsa biz her zaman yapmaya hazır olduğumuzu her platformda, her yerde söylüyoruz. Çünkü biz kardeş ve dost dernekleriz. Birbirimizden hiçbir ayrımız, gayrımız da yoktur. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Romanya Dobruca Kırım Göçmenleri Derneği 2020 yılında kuruldu. Birinci olan genel kurulumuzu 3 yıl önce yaptık. 2020 yılında pandemi döneminde biz bu çalışmaları yapamadık ve biliyorsunuz bu dönemde genel kurullar hepsi yasak olduğu için 2021 yılında genel kurulumuzu yaptık. İkinci genel kurulumuzu bugün tamamladık. Bütün katılan yönetime seçilen arkadaşlarımızı tekrar tebrik ediyorum. Özellikle yönetimdeki biraz bayan ağırlık olmasını istedim. 13 kişilik yönetim kurulu asil üyelerin 6 tanesi bayan arkadaşlarımız. Çalışmalarımız daha verimli geçeceğine inanıyorum. Ve bu çalışmalarda derneğimiz Eskişehir'de ve Türkiye'de gerek çalışmaları ismini duyurdu. Derneğimiz kurulduktan sonra Eskişehir'de, Büyükşehir'de belediye başkanımızı, Odunpazarı, Tepebaşı belediye başkanlarımızı, valimizi hepsini ziyaret ettik. Hepsinde gerekli çalışmalarda bulunduk. Aynı zamanda Romanya Büyükelçisi konsoloslarına, Ukrayna Büyükelçisi konsoloslarına gerekli görüşmeleri devamlı yapıyoruz ve birlik beraberlik içinde çalışıyoruz. Aynı zamanda Kırım Derneği de bizim dost ve kardeş derneğimizdir. Bütün çalışmalarımızı ortaklaşa yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki burada en önemli konulardan birisi Rusya-Ukrayna Savaşı biliyorsunuz 24 Şubat'ta 2 seneyi doldurdu, 3. senesine girdi. Burada Gelen ailelere elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz üyelerimize. Bunlara da devam edeceğiz. Bunlara sahip çıkmak bizim en başta görevimiz olduğunu düşünüyorum. Bu konuda da elimizden gelen her türlü yardımı yapmaya çalışıyorum.